Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an saat 6.30'a doğru gidiyor. Biz eşyaları arabaya yerleştirdik. Yavaş yavaş da birazdan yola çıkacağız. Yolda belki konuşamayabilirim. O yüzden seslendirme duyarsanız şaşırmayın. Bunu şimdiden söylüyorum. Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3 günlük bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Yarın saat 6.30'da Balıkesir'e yola çıkacağız. Ve bundan dolayı da 6.30 erken bir saat olduğu için de şu andan başlatma gereği duydum. Yarın erken dediğim gibi yola çıkacağız. Bu yüzden de başlatmayı unutursam ya da ne bileyim işte yolda çekemezsem diye böyle bir kısım çekmek istedim. O zaman yarın görüşürüz. Arkadaşlar şu an yaklaşık bir saatlik, pardon yarım saat bir saatlik bir yol geldik. Dinlenme tesisine uğradık, kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar şu an 3 saat sonra bir mola verdik. Starbucks'ta oturup kahve içiyoruz. Ben kahve içmediğim için chocolate cream aldım. Bunu içeceğim. Öyle. Arkadaşlar şu an Balıkesir'e girmemize az kalmış. Saat 12 yani öğlen olduğundan dolayı da yemek yemek için mola verdik. Bir mola yerinde yemek yiyeceğiz. Durum güncellemesi yapıyorum. Şu an Balıkesir'i geçtik. Edremit'e doğru yol alıyoruz. Petrol ofisinde durduk ve arabanın benzinini yenileyeceğiz. Azalmış. O şekilde. Yani bir durum güncellemesi yapayım istedim. Arkadaşlar şu an eve geleli 1,5 saatten fazla zaman oldu ve biz işte dinlendik. Şimdi televizyon izliyorum. Bu şekilde bir haber vermek istedim. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şu an saat 10 oldu ve biz kahvaltı yaptık. Bugünkü planımızı sorarsanız da denize gitmeyi düşünüyoruz. O zaman sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi de hazırlandım ve birazdan denize gideceğiz. Saat de 11.30 civarı. Bunu da söylemiş olayım. Dediğim gibi birazdan da denize gideceğiz. Arkadaşlar şu an denize geldik. Yaklaşık yarım saat 45 dakika civarı sürdü. Yani 15-20 dakika öncesinde denize varmış bulunuyoruz.
Şimdi denize gireceğiz. Ben birazcık dinlenmek istediğim için bir girdim çıktım. Su gerçekten çok güzeldi. Serin serin. İçim ferahladı yani. Denizin altında çekim yaptığımız aletten olsaydı deniz altında çekim yapıp size denizin içinde göstermek isterdim. Gerçekten deniz çok temiz ve içi de böyle güzel. Sanırım Fener buranın adı. Yani öyle biliyorum en azından. Bu şekilde.
When I'm coming home and I'm on my own.
Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltı yapmak için deniz kenarına gidiyoruz. Sonra da denize gireceğiz. O yüzden evde çekme gereği duymadım. Arkadaşlar şu an denize geldik ama deniz bayağı bir dalgalı. Hatta size şöyle göstereyim. Yani bundan dolayı şu an denize giremiyoruz. Ama biz böyle ayağımızı soktuk. Birazcık suya girmeyi deneyeceğiz yani biraz. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi denizden çıktık. Saat 4.30 civarı. 5'te büyük ihtimal evde olacağız. Bu şekilde yani. Bu saate kadar da denizdeydik. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Şu an akşam saat 8.30 galiba. 8-8.30 arası. Biz böyle almamız gereken bir iki eşya vardı. Bir de böyle gezelim, bir tozalım, bir etrafı araştıralım adına dışarı çıktık. Şimdi işte bir şeylere bakacağız. Bir de işte gezmiş olacağız, yürüyeceğiz falan. Bu arada neden karanlık olduğunu sorarsanız burada lamba yok. Onu da söyleyeyim. Lamba olsaydı karanlık çıkmazdı zaten. Hatta şöyle bakayım. En azından biraz daha yüzüm görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar.